Son dönemin en çok konuşulanlarından biri sanal bahis. Her geçen gün hem sosyolojik hem de ekonomik anlamda daha büyük bir sorun haline geliyor. Peki nasıl genişledi bu kadar? Hangi, hangi yöntemleri kullanıyor? Gençler tehlike altında mı? Bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la konuştuk.
Çocukları avlayabilmek adına sosyal medyada, dijital oyunlarda aslına bakarsanız bir nevi avcılık faaliyetleri gerçekleştiriyorlar. Şeker patlatma oyunu görüyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bir anda diyor ki 5 bin lira, 10 bin lira, 20 bin lira kazanabilirsiniz gibi. Sürekli kazanan videolar var. Kazanç videoları söz konusu.
Böyle çekiliyor gençler tuzağa. Vaat edilense kısa zamanda çok para kazanmak. O batağın adı sanal bahis, bir diğer adıyla dijital uyuşturucu.
İnternette, sosyal medyada, hatta artık reklam panolarında adı yasa dışı ama onu artık hemen her yerde görmek mümkün. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte paralel bir şekilde o da büyüdü ve şimdi önü alınamayacak bir hale geldi.
Öyle ki hemen her gün yeni kurbanlar buluyor kendine. Bu illegal endüstrinin patronları ise servetine servet katıyor. Tüm bunlar yaşanırken emniyet güçleri de canhıraş çalışıyor. Sanal bahisin önüne geçmek için yeni operasyonlar yapılıyor sürekli. Ancak sistem adeta bir örümcek ağı gibi genişliyor ve imkansız hale geliyor takibi. O dijital uyuşturucunun en büyük pazarları arasında sosyal medya ilk sırada.
Genelde bunlar sosyal medyada paylaşılan içerikler, reklamlar, hatta çekilen videolar oluyor. Bazen fenomenlerin bile bu tarz videolarda kullanıldığını görüyoruz.
Sanal bahisin Türkiye'de yasal bir zemini yok. Bu sebeple dolandırıcılar ülke dışından yürütüyor faaliyetlerini.
Genelde bunlar işte Gürcistan, Bulgaristan gibi merkezler kurmuşlar buralara. Ama Türkiye'ye faaliyet gösteren siteler üzerinden bunları yürütüyorlar ve bu sayede çocukları tuzağa düşürüyorlar.
Gençlerin sanal bahisle tanışma yaşı ise oldukça düşük. Bu da bir başka tehlikeyi seriyor gözler önüne.
Üzülerek söylemek gerekir ki 12 yaşa kadar düştü diyebiliriz. Zaten dünyadaki istatistiklere baktığınızda dünyada 12 yaş sanal bahis ve kumarla tanışma yaşı olarak karşımıza çıkıyor.
Peki gençleri bu bataktan kurtarmak, bu batağı kurutmak için ne yapmak gerekiyor?
Mevcut yasalar dijitale çok odaklı değil. Yasalarımızın da ivedilikle güncellemesi ve tabii ki bu tarz siteler ortaya çıkmasıyla birlikte yapay zekanın kullanılması çok önemli. Şöyle yapabilirler, yapay zekada belli kelimeler var biliyorsunuz. Bet, bahis gibi kelimeler var ya da kumar gibi kelimeler var. Diyelim adres çubuğunda, yani domain isminde bunlar varsa otomatik olarak BTK tarafından bu site kontrol altına alınabilir ve erişim engeli gelebilir.
Ailelerin hassasiyeti de son derece önemli. Ebeveynlere büyük görev düşüyor.
Aileler öncelikle bu farkındalığı oluşturacaklar ki kendileri sadece bunu yasa dışı bahis ve kumar ya da sanal bahis kumar olarak algılamayın. Sosyal medya kullanımı, internette vakit geçirme, rol model oluyor ebeveynler. O yüzden öncelikle anne ve babaların rol model olması lazım.
Bu bağımlılıktan kurtulmak için profesyonel destek almak şart.
Yasa dışı bahis ve kumar, sanal bahis ve kumar bağımlılığının tedavisinde öncelikle tabii ki psikolojik danışmanlık hizmeti almak son derece önemli, biliyorsunuz. Yeşilay'ın da bu noktada bağımlılık merkezi YEDAM var. Onlar burada faaliyetlerini gösteriyorlar. Çünkü bu bizim ülkemizin ciddi bir tehdidi, milli güvenlik sorunu. Her yıl 50 milyar dolarlık bir pasta var yasa dışı bahis ve kumarda ve bu her geçen gün artıyor. Çocuklar bu tuzağa düşüyor. Ülkenin geleceğine dinamit vurulmuş oluyor. O yüzden bu farkındalığı arttırmak çok önemli. Hem yasalar hem tabii ki Milli Eğitim Bakanlığımızın dijital okuryazarlık ve sanal kumar bağımlılığa yönelik atacağı adımlar ve eğitim programlarıyla ben çok daha sağlıklı bir şekilde bu konularla, bu sorunlarla mücadele edebileceğimizi düşünüyorum.